Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca. Okuldan eve ve evden okula. Bak yeni bir oyun başlıyor burada. Bak yeni bir oyun başlıyor burada.
<laughs> Bugün kesin kazanıyoruz arkadaşlar.
Woohoo! Günlerdir okul takımının maçını bekliyorum. Muhteşem olacak. Muhteşem!
Arif, bizim kalede kim var?
Dördüncü sınıflardan Ahtapot Ahmet var. Asla gol yemez.
Ben bu okul maçına gitme işini hiç sevmedim.
Bizim ufaklıklar kesin kaybeder. Gitmeye gerek yok.
Şebnem, moral bozmasana. Murat, hadi biraz heyecanlan sen de. Niye gelmek istemiyorsun?
Çok bağırılıyor maçta. Hiç sevmem.
Ona bağırmak değil, tezahürat denir Murat. <laughs> Hadi arkadaşlar. Bir, iki, üç, servis!
Hadi Murat sen de sen de.
İstemiyorum Merve. Niye futbol maçına gidiyoruz sanki? Bu okulun daha sessiz spor takımları yok mu?
Sessiz spor ne ufaklık? Bir, iki, üç tıp takımı mı kuracağız? <laughs>
Ya mesela tenis. Harika bir spor. Böyle bir sağa bir sola bakar bakar durursun. Çıtını da çıkarmazsın.
Tenis değil ama okulun badminton takımı olsa ben kesin katılırdım. Badminton oynamaya bayılırım. Muhteşem bir spor. Bak şimdi ortada bir file var. Karşılıklı iki kişinin elinde de raketler var.
Ee, tenis bu işte. Niye bilmediğim isimler söylüyorsun ki Merve?
Badminton bu, badminton.
Şey, o ne ki?
O zaman anlatıyorum. Günün sporu badminton. Tın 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 tın.
Evet benzer tenise ama topu farklıdır. Özel tüyden yapılır, vurdukça havalanır. Değişik bir spormuş, kaç kişiyle yapılır? Tekli ya da çiftlidir, aynı tenis gibidir. Ama oynandığı yer tenis Değildir. Tenis kortu değilse deniz şortu mu yoksa? Ne diyorsun ufaklık? Ne biçim bir soru bu? Topu rakip alana atınca kazanırsın. Badminton oynayınca hoplar ve de zıplarsın. Oynayalım badminton, rakipleri alalım. Tüy topa sertçe vurup karşıya yollayalım.
Başka ne var böyle ilginç spor?
Ben biliyorum, ben biliyorum. Hem de tenise hiç benzemiyor.
Masa tenisi mi diyeceksin? <laughs>
Bak şimdi, bak şimdi.
Murat dur, sinirlenme. Oyuna başlıyoruz. Spor bulmaca.
<laughs> Çengel bulmaca. <laughs> Ne?
Ne alaka Arif?
E, e, bulmaca türlerini saymıyor muyuz?
Hayır Arif, spor türlerini sayıyoruz. Anlatıyorum oyunu. Murat aklından bir spor dalı tutacak. Zekai onu bilmeye çalışacak. Murat ona üç tane ipucu verecek.
<laughs> Keşkül gibi bir oyun.
Tamam, harika. İlk ipucu. Bu sessiz bir spor.
E, böyle ipucu mu olur Murat? Cevap ne? Kütüphane bol mu?
Tamam peki. Ee, ikinci ipucu. Fiu, fiu.
Ha, buldum buldum. Olimpik roketçilik. Sporcular en hızlı giden, en yükseğe çıkan roketleri tasarlarlar ve fırlatırlar. Ay'a ilk ulaşan kazanır.
Hayır Zekai. Tamam. Son ipucu. Bu sporda yay kullanılır, yay. Bil artık.
Ha, buldum. Okçuluk.
Ha, bayağı hızlı oldu.
Harika. Sıra sende Zekai. Sen tutuyorsun, Arif bulmaya çalışıyor.
Aa, basketbol, basketbol hem de üç sayılık turnike. Ee, Arif potaya doğru bakıyor.
Bravo! Yaparsın Arif.
Ah, Arif seyircilere bakıyor.
Yürü Arif yürü.
Arif tekrar potaya baktı. Arif gidiyor. Arif!
Aa! Yeter! Susun artık ufaklıklar. Eh.
Arkadaşlar aranızda eğlenmeniz bittiyse oyuna dönelim. İlk ipucum şu. Bu sporun içinde üç spor vardır.
Üç tane sporumu bileceğim şimdi.
Hayır Arif, bu üç spor tek spor oluyor. Ah tamam neyse. İkinci ipucu. Bu sporda koşulur.
Çok yorucu bir spor o zaman.
Böyle ipucu olmaz Zekai. Neredeyse her sporda koşuluyor.
Hı hı.
Tamam tamam peki son ipucu. Bu spor olimpiyatlarda da oynanır.
E, olimpiyatlarda otuz üç tane spor var Zekai. Nereden bileyim hangisi olduğunu?
Bilemedin zaten. <laughs> Cevap triatlondu.
Triatlon ne Zekai?
Sakine abla, sen biliyor musun triatlon ne?
Ha? Telefon mu? Aa, bana mı? Aa, aa, alo, buyurun. Kimse yok. Ay, yanlış aradılar galiba.
Telefon değil Sakine abla. Triatlon!
Fiu! Lan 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 lan! Triatlon!
Çok değişik bir ismi var, bu sporcular ne yapar? Triatlon yapar onlar. Koşar mı? Koşar. Yüzer mi? Yüzer. Peki başka ne yapar? Bisiklete biner. Üçü de var mı onda? Hepsi triatlonda. Nasıl olur aynı anda? Hayır Şebnem sırayla. Triatlon sporcusu çok dayanıklı olmalı. Gölde nehirde yüzüp bisiklete atlamalı. Bisikletten inince uzun uzun koşmalı. Triatlonda yüzerler, bisiklete binerler. En sonunda koşarak yarışı bitirirler.
Sıra bende, sıra bende. <laughs> E, hadi Şebnem, bul.
E, ipucu vermen lazım ya Arif.
Aa, e, doğru, e, tamam. Hmm, hmm, ah, uzun.
O nasıl ipucu Arif?
Ha, tamam dur. Ee, hmm, heh, çok yüksek bir yerden atlanıyor ve sırık var.
Ha, sırıkla atlama.
Aa, nasıl buldun ama hemen?
Arif sen söyledin ya.
Yusuf dinle şimdi ufaklık.
Heh.
Tuttuğum sporda bir şey atılıyor.
Ne atılıyor, top mu? Yakar top mu? Yakar top mu?
Of, hayır Yusuf değil. Bu sporu yapan sporcular dönüyor ufaklık. Anladın mı?
Yok, bulamadım.
O zaman şunu dinle. Bu da sana son ipucum. Tak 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 tak.
Kim o?
Kapı tıklatma.
Aa, hayır Yusuf, bilemedin ufaklık. Çekiç atma olacaktı.
Çekiç atılır mı Şebnem? Ya birinin kafasına gelirse? <laughs>
O zaman günün sporu çekiç atma. Da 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 da.
Bu sporun adı ne ki? Çekiç mi atıyor biri? Hmm. Gerçek çekiç değil ki bu. Çelik telli metal bir top bu. Döndüre döndüre atmalısın onu. En uzağa atan kazanır oyunu. Nasıl metal bir top, oldukça ağır bir top. Onu nasıl atıyorlar, dönerek fırlatıyorlar. Anladım mantığını, sporun amacını. En uzağa Atanlar kazanıyor kupayı. Atletizmin bir dalı uzağa fırlatmalı. Gülle ve cirit gibi en ileri atmalı. En ileri atmalı.
Bence çok heyecanlı.
Doğru. Heyecanlı tabii ama bir servislik kadar değil.
O ne ki Hüsnü amca?
Bir spor. E, tabii ki...
Hüsnü amcanız buldu. <laughs>
Ee, nereden biliyorsun Zekai? Evet ben buldum. Bu sporda amaç okul servisini en iyi şekilde sürmektir. Çok zor bir parkuru vardır.
Nasıl bir parkur?
Servisler önce tepe taklak giderler. Sonra bataklıktan geçerler. Sonra yüzerler. Bu aşamaya kadar gelebilen sporcular ise finale kalırlar.
Ne yaparlar finalde Hüsnü amca?
Uçarlar.
Uçarlar mı?
Sen yapıyor musun bu sporu Hüsnü amca?
<laughs> Yapmaz mıyım? Servislikte dünya şampiyonluğum var benim.
Senin mi? E, nasıl?
Çünkü benden başka bu sporu yapabilen yok. <laughs>
Aa, e, neden?
<laughs> Arif, Arif. Çünkü böyle bir spor yok. Hala anlamadın mı? <laughs>
Tamam tamam peki peki. Belki de yoktur. <laughs> Olsaydı da ben birinci olurdum ha. <laughs> Ama futbol diye bir şey kesinlikle var. Üstelik okul takımının da maçı var. Hadi hadi çocuklar inin bakalım. Başarılar çocuklar.
E, Hüsnü amca, Hüsnü amca, burası futbol sahası değil ki, yüzme havuzu.
Nasıl olur ya? Aa, yanlış geldik eyvah.
Aa, Hüsnü amca!
Daha büyük. Bilim dünyasını sarsacak bir icat.
Aa, ne Zekai ne ne?
Zaman makinesi. Evet.
Vay, çok havalı. Şebnem bunu beğendi. Ha?
<laughs> Ben düne gitmek istiyorum. Dün çok lezzetli bir keşkül yemiştim.
Düne mi? Bak şimdi tıslarım. Ne biçim bir istek bu?
<laughs> Sen de tıslama makinesi isteme işte.
Aa!
Arkadaşlar, arkadaşlar sakin. Daha proje geliştirme aşamasında. Çok uzun ve zor bir proje bu.
Sen halledersin Zekai.
Zekai, zaman makinesini yapabilsen nereye gitmek isterdin?
Elektriğin icat edildiği o ana gitmek isterdim.
Dikkat et, çarpılma ufaklık. <laughs>
Ben çarpılmam Şebnem, çarparım ama sayıları. Yedi kere sekiz, elli altı. Ah Zekai. <laughs>
Beni taş devrine götür Zekai.
Aa, taş devrinde ne yapacaksın Yusuf?
Dünyanın ilk buğdayıyla ekmek yapacağım.
Ben olsam Evliya Çelebi'nin yanına gitmek isterdim. Sürekli gezerdim. Hayali bile çok güzel.
He? E, o kim ki?
Evliya Çelebi bir gezgin. Öyle değil mi Sakine abla?
Ha? Ne? E, nerede gezdin?
Ben gezmedim Sakine abla. Evliya Çelebi gezmiş.
E, nerelerde gezmiş? Soğuk yerlere gitmesin. Üşür.
<laughs> Her yerde, her yeri gezmiş. Çünkü o Evliya Çelebi'ymiş. Dat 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 dat.
Adı Evliya Çelebi, gezmiş o birçok yeri. Anadolu, Kafkaslar, Rusya ve de Balkanlar. Her yerde almış notlar, yazmış seyahatnameyi. O kocaman bir kitap, anlatır gezileri. Geçmişten bir gezgindir,
Evliya Çelebi'dir. Bütün dünyayı gezer, anlatır hikayeler.
<laughs> İşte tam üç sayılık bir gezgin. <laughs> E, başka kim var tarihte böyle?
Ben biliyorum. <laughs>
Asıl ben biliyorum.
Olabilir ama önce ben söyledim.
Ama en çok ben biliyorum, tamam mı?
Oh, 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 oh. İşte harika bir oyun. Sayalım sırayla. Başla Murat.
E, ne sayıyoruz anlamadım ki ben.
Tarihten önemli karakterler sayacağız. Aklına ilk geleni söyle.
E, tamam, bir saniye.
Kat, bir saniye geçti, sıra bana geçti, sıra bende, sıra bende.
Nasıl sıra sende Yusuf?
Ben de, ben de, ben de geçti, sıra bana geçti.
Tamam, buldum. Ünlü biri. Nasrettin Hoca.
Ha, evet ben tanıyorum. Atına ters biniyor.
<laughs>
At değil o Arif, eşek eşek.
Bir de bir de denize maya çalıyordu.
Of! Ufaklıklar karıştırdınız her şeyi. Deniz değil o, göl.
Neyse ne. Sonuçta ben bildim.
Evet bildin Murat. Sıra Zekai'de.
Kesin bilmediğimiz birini söyleyecek.
Ali Kuşçu.
He? Al işte bilmediğimiz biri.
Yo, ben anladım, çok kolay. Kuş besleyen biri, adı da Ali. <laughs>
E, nasıl yani? E, taklacı güvercinleri mi varmış? E, paçalı da var mı?
Hayır arkadaşlar, öyle değil. Ali Kuşçu bir uzay bilimci. Aynı zamanda da bir matematikçi.
Aa.
Ben hiçbir şey anlamadım ufaklık. Kimmiş yani Ali Kuşçu?
Sakine abla, kimmiş Ali Kuşçu?
Ha? E, kimmiş Zekai?
E ben de onu soruyorum işte, kimmiş?
Kimmiş?
Kim kimmiş?
Of! Artık biri söyleyebilir mi kimmiş?
Tamam tamam peki peki, bu iş bende. Merve bas düğmeye.
O zaman işte günün tarihi karakteri Ali Kuşçu. Dat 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 dat.
Onun adı Kuşçu, Ali Ali Kuşçu. Seyrederek uzayı yapar hesaplamaları. Yıldızlar izlenen yerde, yani rasathanede, bakıyor gökyüzüne, aya ve de güneşe. Büyük matematikçi hesaplıyor her şeyi. Çok zeki ve bilgili Ali Kuşçu'dur adı.
Ayrıca size bir bilgi daha. Ali Kuşçu, Fatih Sultan Mehmet'in davetiyle İstanbul'a gelmiş.
Aa, işte bu tam üç sayılıktı Zekai. Harikasın. <laughs>
Bunda bu kadar sevinecek ne var Arif?
Aa, çünkü sıra bende ve Zekai bana bir ipucu verdi. <laughs> Fatih Sultan Mehmet diyorum.
Sana ipucu değil, ipin kendisini verdi ufaklık. <laughs>
Anlamadım.
Hadi Şebnem, şimdi de sen söyle.
Ee, tarihten çok ünlü bir mimar. Bileniniz var mı ufaklıklar?
Mimar Sultan Süleyman!
Hayır Yusuf. Mimar Sinan.
Ben Mimar Sinan'ın yaptığı bir cami biliyorum. Süleymaniye Camii.
Ha, ben de Edirne'de Selimiye Camii'ni görmüştüm.
<laughs> Ben de dünya haritasını gördüm.
Mimar Sinan'ın dünya haritası yok ki ufaklık.
<laughs> Biliyorum onun yok. Ama benim söyleyeceğim kişinin var.
Kim o? Kim o? Kim? Kim? Kim?
Haritazade, harita, harit.
Ee, büyük dedem.
Hüsnü amca öyle biri yok ki. Ben uydurdum.
Ee, şey, <laughs> ben dedelerimi karıştırdım herhalde. <laughs> Kim bu haritacı Yusuf?
Piri Reis.
Ha? E, Pilli Reis mi? Ay <laughs> anlatıyorum. E, bu denizde pil arayan bir reisin hikayesi.
Değil Sakine abla değil. Pilli değil, Piri Reis. O keşkül gibi bir denizci. O bir Piri Reis.
Da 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 da.
Piri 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 reis,
Bekliyor onu Akdeniz. Açmış bak yelkenlerini, sürüyor gemilerini. Haritalar çiziyor, en önemli eseri. Bir dünya haritası, o hem bir coğrafyacı hem de çok iyi denizci. Piri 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 reis, bekliyor onu Akdeniz. Denizde ilerliyor, haritalar çiziyor. Piri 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 reis, haritalar ustası, muhteşem coğrafyacı, gemilerin kaptanı.
Saydığınız herkesi biliyorum. Hepsiyle bizzat tanıştım.
Nasıl?
Zaman makinesiyle.
Ha? Zaman makinesi mi?
Tabii tabii. Senden çok önce. Başka birileri de yapmış bu makineyi. Bana sordular. Nereye gitmek istersin diye. Her yere gittim. Piri Reis, Evliya Çelebi, Ali Kuşçu. Hepsiyle tanıştım.
Ee, Hüsnü amca sonra ne oldu? <laughs>
Gezdim gezdim geri döndüm. Zaman makinesinin de fişini çektim, evde balkonda duruyor.
Balkonda mı? Yok artık.
<laughs> Yani Yusuf, zaman makinesinin olduğuna inanıyorsun da balkona koyduğuma mı inanmıyorsun? <laughs> Bak bu şakayı da Nasrettin Hoca anlatmıştı bana. Yeah.
Hüsnü amca, yani eminim de yine de sormak istiyorum. E, yok değil mi öyle bir şey?
Zekai, kendine gel. Yok tabii ki.
<laughs> Ama olsa bile ben yine de günümüzde yaşamak isterdim.
Niye?
Çünkü en sevdiğim şey burada. Servisim ve çok sevdiğim çocuklarım. Yani siz.
Ağlattın beni Hüsnü amca.
Beni de.
Şey, ama ben ağlıyorum.
E, ben de ağlıyorum.
Ama önce ben başladım.
Tamam, ben de ne yapayım peşinden ben de ağladım işte.
Okuldan eve ve evden okula. Servis oyunlarla her zaman yolda. Keşkül gibi bir Yusuf, süper zeka Zekai. Murat biraz sinirli, Merve ise hep neşeli. Şebnem havalı biri, Arif çok iyi basketçi. Uyan Sakine abla, hikaye anlatacak. Bak yine Hüsnü amca.